Selam canlar. Bugün Hamur Adam oyununun ikinci bölümünü oynayacağız. 12 tane anahtarı bulup kilitleri açmaya çalışacağız. Haydi bakalım oyunumuz başlasın. Selam, ben Liza. Baba, tavşanımın nerede olduğunu biliyor musun?
Hayır, demek ki dedektiflik bir durum. Zaten Sherlock Holmes gibi şapkam var. Sadece bir büyüteç almam lazım. O büyüteci de kasaya koymuştum. Kasayı neden bu kadar çok kilitlerle kilitledim?
Evet canlar, 12 tane kilidi açıp Lizzie'nin tavşanını ve büyüteci bulmamız lazım. Haydi bakalım oyunumuz başlasın. Evet canlar, bu neymiş? Oo, ilk objemizi aldık. Bu neymiş? Kavun galiba bu. Aa, çöpün içinden bir şeyler çıkıyor. Bakalım. Evet canlar, ilk anahtarımızı bulduk. Hemen açalım kilidimizi. Oy. Evet. Evet, bakalım diğer anahtarlarımız nerede? Şuraya da bakalım. Aa, saat var. 16:35. Saat görmüştüm şurada. Evet, saati 16:35 yapalım hemen. Evet. Oy, kayboldu. Evet, bakalım buralarda ne var başka? Bu sandalye ne böyle? Aa, bir tane daha kavun çıktı. Bunları birleştireceğiz ya da blenderda sıkacağız. Uy, bu neymiş, bir oyun. Aa, sudoku'ya benziyor. Her sırada aynı renkten olmayacak. Ona göre sıralamamız lazım. Bunu kırmızı yapalım. Bunu hangi renk yapalım? Yeşil yapalım. Bunu da mavi yapalım. Buraya ne lazım? Yeşil. Buraya da sarı. Oy. Sarı. Burada kırmızı yok. Burada mavi yok. Burası sarı. Oy, gidemedim. Sarı. Ve bu da kırmızı olması lazım. Evet, başardık. Bir şey vermedi. Oo, verdi. İkinci anahtarımızı da bulduk. Hemen yeşil kilidi de açalım. O da tamamdır. Bakalım başka neler var. Bu neymiş? 3 sağ, 5 sola, 8 sağ. Hop, bıçağı aldık. Aa, çekici de aldık. Bu neymiş? Aa, şifre çıktı. Bir tane daha kavun çıktı. Bu kavunları ne yapacağız ya? 97 54. Neredeymiş şifre? Şifre, şifre, şifre. Bu değil. Heh, 97 54. Evet, bir kilit daha açıldı. Buraya gelmişken şunu da çözelim. Bu neymiş? Aa, bunların hepsini aynı renk yapacağız. Biliyordum ben bunu. Uy, olmadı. Nasıl yapıyorduk? Şöyle çapraz gidelim. Olmadı. Yine olmadı.
Bu sefer oy yine olmadı. Başaracağız arkadaşlar. Umarım bu da uzun zaman almaz. Şöyle. Oluyor. Hayır. Olmadı. Ah, biraz sakinleşmem lazım. Aa, niye olmadı? Heh. Niye olmadı? Oluyor. Hangisine basmamam lazımdı? 1 2. Gene olmadı. 1. Yine olmadı. Oluyor. Oluyor. Olamıyor. Yaşasın. Tamam, bundan da kurtulduk. Evet. Elmayı vermedi bize. Oo, biraz zor bir şeye benziyor. Nasıl yapacağız bunu? Hepsini aynı renk yapacağız sanırım.
Evet canlar, sonunda başardık ve kilidimizi
Açıyoruz. Evet. Bu ne? Tornavida verdi. Tornavidayla ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şurada bir yerde kilit görmüştüm. Aa, bu ne? Buraları açıyoruz. Evet. Bir tane daha oyun verdi. Bu nasıl olacak? Bunları... Aa, renkleri eşleştiriyoruz. Tamam. Hop, şöyle yeşile gidelim. Nasıl yapacağız? Kırmızıya gidelim. Kırmızıya gidersek sarıya gidemeyiz. Maviye de gidemiyoruz. Şöyle. Aa, tamam, buldum. Evet. Burası da tamam. Anahtar vermedi. Niye? Ha, şimdi verdi. Tamam. Açalım bakalım kilitlerimizi. Pembe anahtar kilidi. Heh. Burada kırmızı. Evet, başka neler var bakalım. Aa, elmas aldık tablodan. Bunları buraya mı koyacağız acaba? Aa, bunu çözeceğiz çeşmeyi açmak için.
Tamamdır. Şimdi açalım çeşmeyi. Hop, çeşmeden bir anahtar daha geldi. Burası nasıl açılıyor? Bakalım. Şu çekiçle vursak, tornavidayla açsak. Burası açılmıyor herhalde. Evet, nerede anahtarımız? Pembe kilidi de açalım. Çok az kaldı. Bakalım kasanın içindeki büyüteçle neler yapacağız. Bu neymiş böyle? Başka bir şey kalmadı. Ne yapacağız şimdi? Şunlar ne işe yarıyor acaba? Şu çekiçle neyi? Bunu kırabilir miyiz? Hayır. Şunu kırabilir miyiz? Aa, kırdık. Evet, bir anahtar daha geldi. Evet, bu da tamam. Mavi anahtarımız kaldı. Şunlar ne acaba? Arkadaşlar bıçak. Aa, kesti. Elmaslar çıktı. Peki bunlar? Kıracağız mı bunları da? Nereye gitti çekiç? Çekiç kayboldu. Ama bunların ne olduğunu henüz anlamadım. Evet, mavi kilidimizi de açalım. Aa, elmasları buraya koyacağız. Anladım şimdi. Bu da tamam. Evet canlar, tek anahtarımız, tek kilidimiz kaldı. Bakalım onu nerede bulacağız. Aa, bir tane daha kavun var. Onu da bulalım. Evet arkadaşlar, bunun bir anlamı olmalı. Bakalım başka. Şu ne işe yarıyor? Bunlar. Aa, bunları koyduk. Neymiş bu? Anahtar verdi bize. Ya çok süper bir şey ya. Bayıldım bu oyuna. Şunu da açalım. Evet. Bu ne? Aa, oradaki kilidin, oradaki şeylerin şifresiymiş bu. Ne diyor? 3 sağ, 5 sola, 8 sağ. Şimdi nasıl yapacağız? Çok az kaldı Lizzie, sabret. Büyütece ve tavşana kavuşacağız. Şimdi 1, 2, 3 sağa dedik. 5 sola. 1, 2, 3, 4, 5 sola. 8 sağ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yaşasın!
Evet, kasayı açtık arkadaşlar. Tavşan da büyüteç de içerideymiş. Sherlock amca diyor ki o zaman şimdi bu kasayı tekrar kilitleyebiliriz. Ya çok komiksin Sherlock amca ya. Bakalım diğer bölümlerde bizi neler bekliyor. Görüşürüz.